Kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün evet gördüğünüz gibi çadır kurdum. Ve bugün çadırın içinde uyuyacağım. Evet, anneşkom izin verdi. Sonra ikna etmeye karar verdim. iki üç tane bir deneme yaptım, prova yaptım. Gerçekten içi e, öyle bir rahat ki çok rahat arkadaşlar içi. Yani kendi yatağımdan bile rahat. Neyse hemen içine girelim. Ve yirmi yedi abone olduk. Yaşasın. Çok teşekkür ederim bu arada yirmi yedi abone olduğumuz için sizi çok seviyorum. Bu arada e, eğer hala abone olmadıysanız kanalıma abone olmayı ve like butonuna basmayı unutmayın. Hemen o zaman devam ediyoruz. Konuyu uzatmadan çadırımıza girelim. Kısaca bir çadırımı ben dıştan bir göstereyim. Zaten diğer videomda da göstermiştim ama yine de bir hatırlatma olarak göstereyim.
Tamam, anladım. Haberleşiriz Hülya Hanım. Halloldu bu iş, göreceksin. Anneciğim.
O zaman gösterdiysek hemen içeri dalalım. O zaman kendimizi böyle ormanda gibi hissedelim.
O zaman ben şimdi eve geçeyim. Sonra görüşürüz.
Gizli bir yaşam, gizli, ürkütücü bir ormandayız gibi hissedelim.
Bir şey söyleyeceğim.
Yani gerçekten ormana gelip kamp yapmaya gelmişiz gibi.
Sahilde biraz yürüyelim mi? Yani ne bileyim, geçen varken otele dönmeni istemedim şimdi.
Tabii ben de boş durmuyorum. Tabii ki de hemen kamp çantamı hazırladım bile. Onun içinde ne var?
Ben de çok
Bir de onu hemen getireyim göstereyim size.
Aslında yani sadece alışveriş gibi oldu.
O zaman çadırın içinde göstereceğim.
Sırf anlamıyorum belki ama. Hmm.
Evet arkadaşlar, şey çadırımın içi biraz karanlık olduğu için
Biraz korkutuyor
Ben evlenmekten sadece erkekler korkar sanıyordum.
e, kendime tabii ki de ışık aldım. E, evet, çantamdakilerini gösterecektim.
Tabii. Sen farklısın.
Çantam e, ayıcık çantası.
Yani ben de biraz korkuyorum tabii ki ama bu asla senin engeli değil.
Çünkü gerçekten kendimi böyle korkunç gözükebilirim. Bu arada kusura bakmayın eğer korkunç gözüküyorsam.
Dediğim gibi bir insan bu kadar büyük bir şey yaşamadan önce elbette korkuyor.
Ee, ay
Ama asla bunu kötü bir şey olarak düşünme.
işte e, bir tane e, yanıma el feneri aldım.
Korkmamız normal. Sen merak etme.
Çünkü kendimi gerçekten kampa gidiyormuş gibi hissettim o zaman.
Yan yana otururuz.
Ondan sonra çanta aldım.
Korktukça birbirimizi sakinleştiririz.
Çantanın içinde neler var ona bir bakalım. Çantamın içinde en sevdiğim kitabım var.
Bunca zamandır başımıza savaştığımız şeyler için bundan sonra birlikte savaşacağız.
Okurum dedim belki boş zamanlarımda. Sonra bir peçete var.
Değil mi?
Ne alaka bilmiyorum. Ee, bir tane krem var. <laughs> İşte güzellik bakımı şart. Ee, bir tane işte kalemim var.
Bugün gerçekten çok güzeldi.
Belki günlük falan olur diye.
Tekrar teşekkür ederim.
Bir tane de tırnak makasım var.
Ama benim artık eve dönmem lazım.
Neden bilmiyorum. Ne alaka bu tırnak makası.
Peki. Anlaşılan ısrar etmek işe yaramayacak.
İşte başka bir şey var mı? Başka bir şey yok.
Yine görüşürüz ama.
Tabii ki.
Ee, ben bu kalemi çok seviyorum ya. Yeni aldım bunu da. Böyle beyaz. Neyse onu boş verin. Bunu da.
Bugün çok mutlu olacak.
Şimdi burada bir tane de böyle nazar boncuklu şeyim var.
Tekrar teşekkür ederim.
Süs olarak katıverdim onu da işte.
Ben teşekkür ederim gerekirse.
<sighs> Bunları katalım buraya.
Yarın yemek yiyelim mi?
Lazım olduğunda geriye çıkartıp şey yaparız.
Bilmem.
Ay kapatamadım bir türlü.
Olabilir. Gerçi yanlış hatırlamıyorsam yarın bir işim vardı sanki ama.
Hmm. Ay araya takılıyorum. Bunu kenara takıyorum ve
Ya bir gün içinde buluşalım mı?
Olur.
ışığımı yerleştirip doğru düzgün bir yere
Çok selam söyle ailene.
Ben de öyle.
geliyorum.
Görüşürüz.
Ee, Evet, e, ışığımı kurup geldim. Bir tane de burada yastık aldım kendime. Bir de e, hani biz şu an ormanda gibi hayal ediyoruz ya kendimizi. E, altta toprak ve çimenler olduğu için onun için bir tane de yorgan aldım. Ayıcıklı bir yorgan. İşte öyle arkadaşlar. Bir de böyle desenli bir şey aldım. Arada sırada böyle uzanıp oynarım diye. Bu bu arada keşke otomatik aç açılanlardan olsaydı. Bu otomatik açılardan değil maalesef ki, böyle hemen böyle cırt açılıyor onlar maalesef ki, ama bunun kurması var. Kurması bence gayet e, basit. Bir dahaki sefere de onun nasıl kuruluşunu belki ama belki çekerim. Bu arada kargolarım geldi arkadaşlar. Kargolarımı e, ne zaman gelir o video bir hiçbir fikrim yok. Ama bir gün gelir. O videoyu da çekeceğim. İşte öyle arkadaşlar. Bu arada içi, dışarısı e, ürkütücü ve soğuk olduğu için e, dışarı çıkmak e, istemiyorum. Biz hani ormandayız ya. Hakikaten de soğuk ha. Gerçekten dışarısı soğuk. Bu muşamba olduğu için bayağı sıcacık tutuyor yani. Öyle bir, bir sıcak tutuyor ki. Hatta burada havalandırması da var. Orayı istersek e, kapatabiliriz ama ben şu an kapatmayacağım. Neyse ben biraz oturacağım. Şunu birazcık oynarım. Sonra sizinle birazcık sohbet ederim. İşte öyle evde vakit geçer, ne yapalım. İşte kamp hayatı, ne yapalım. Bu arada e, bu çadır sekiz kişilik ve özel ısıtma kaynağı da var bunun. Gayet çok güzel bir şekilde ısıtıyor. Yani bir ateş yakmama bile gere- e, gerek yok. Bir de burada pijamalarımla geldim. İşte öyle arkadaşlar. Belki yirmi dört saat e, yirmi dört saat çadır çadırın içinde geçirmek olabilir. Ama belki. Ama yine de ben başlığa böyle katacağım. Başlıkta yazacak ki yirmi dört saat kamp yapmak. Yani çadırın içinde kalmak ya da kamp yapmak. Öyle olacak. Ay tamam. E, buldum başlığın adını. yirmi dört saat e, çadırın içinde kalmak. Evet, bu bence gayet uygun arkadaşlar. Ah, ne yapalım? İlk günümüz başladı işte. İlk günümüz böyle güzel bir şekilde, sohbetli bir şekilde geçti. Işığımı kurdum. Ee, bir yandan da ee, dışarısı soğuk. Aa, bir de arkadaşlar ben yanıma su almıştım. Pardon, size onu göstermeyi unuttum. Çünkü su ve yemek çok önemli. Yemek de aldım yanıma. Size onları göstermeyi unutmuştum. Unutmuşum onların hepsini. Evet, böyle kedili bir beslenme çantam var. Bakalım içinde neler varmış. Annem bir şeyler kattı ama yine de bir bakayım. Evet, bir tane şeker. Ee, bir tane limon kabuğu. Ben sağlıklı şeyler yiyorum. Bir de diyette olduğum için. <laughs> Evde aslında abur cubur var ama katmamış çünkü diyetteyim. Maydanoz var.
Minik bir bibiş, e, biber, e, biberimiz var. Ve minik bir domatesimiz var. Domatese bak hele minicik. Evet, bunlar var. Ee, bunları birazdan yiyeceğim çünkü şu an aç değilim. Ama bir tane maydanozdan yerim. Yemez yerim. Burada suluğum. Burada. Eğer şu ışığı çeksem her yer kapkaranlık olur. Bakın. Gördünüz mü? Bu ışık sayesinde şey oluyor. Her yer aydınlık. Yoksa burası normalde kapkaranlık. Şöyle katayım. Hı, kameraya.
Evet, güzel oldu.
Sana bir hediyem var.
Bu ne ya? İnek gibi yiyorum. Bir de bunu yiyeyim.
Bu senin için.
Bir tane şeker aldım. Şeker yiyeceğim. Yemeğimizi çok tüketmeyelim. İlerlediği, ilerlediğimiz zamanlarda yiyebiliriz. Belki aç olabiliriz. Sonra kapattığımda. Hmm, şunu sıkıca kapatmam lazım.
Yok, evde değilim. Arkadaşlar içeride oturuyorlar. Çocukları uyutup kaçtım ben.
Akıyormuş.
Aynen.
Dur, sakin ol, sakin ol, sakin ol. Akarsa vallahi çadır sularla dolar.
Ben seni arayayım mı? Tamam, hemen arıyorum.
<laughs>
Tamam.
Ben şimdi yapmıyorum. Evet, bunu da kapatalım. Minik ayıcıklı. Bu benim her zaman yol arkadaşım oluyor canım benim ya. Her zaman her yerde benimle geliyor ama bazen gelmiyor benimle. <laughs> Sadece lazım olduğu zamanlar geliyor.
Harika bir
Ay vallahi bu su dökülürse her yer şey olur.
Bilmem.
Ben bunu alayım buraya katayım.
Ne işin var acaba?
Yoksa o dökülecek gibi.
Sen bu adamın kim olduğunu biliyorsun değil mi?
Yemeğim kalsın burada. Yemeğime bir şey olmaz. İnşallah domatesimiz yemez orada.
Nişanlı olduğunu da biliyorsun.
Neyse. Biraz uzanacağım.
E yakında evleneceğini de biliyorsundur o zaman.
Şu nazar boncuğuyla böyle böyle bir şeyler yapıyorum işte. Şeker miyim?
Ya sen bu kadar değersiz misin?
Neyli bu?
Her şey olabilir. Sedat Koroğlu'nun cazibesine kapılmış olabilirsin. Senin için ulaşılmaz olabilir.
Elmalı.
Hatta heyecandan ayakların yer
Güzelmiş. Ee, çöpümü de ise geri çantamın içine katıyorum. Çünkü yer yok. Doğayı kirletmeyelim lütfen.
Sen ne yaptın zannediyorsun? Ne oldu Sedat Bey? Söylediklerimin hangisi yanlıştı? Hangisini beğenmediniz?
Yoksa keyfiniz bozuldu diye mi içtiniz? Ne yaptınız?
Aynen, bu arada elmalıymış.
Evet, ne yapıyorsun
Ama şu an uzandım.
Benim ne yaptığım artık seni ilgilendirmez.
Bir yandan şekerimi içiyorum.
Canan var diyorsun.
Bir yandan uzanıyorum. İşte hayat böyle geçiyor. Burada çadırda kal ne kadar da zormuş ya.
Bir gün ev dibinde oylarsın.
Neyse herhalde ben böyle yatarım çünkü en yumuşak ve en sevdiğim yastığımı aldığım için kesinlikle yatarım ben.
Kafayı yemişsin sen.
Birazcık şurada nazar boncuğu var. Bunu da birazcık oynarım. Sonra kitap okuyarak vaktimi geçirelim. O zaman nerede çekeceğim? Öyle öyle uyurum. Sabah da kalkarım. Hello, hello derim. Öyle geçer.
Ben size hesap vereceğim, öyle mi? Ya şuraya bak. En yakınları nikah
Uyumaya çalışıyorum ve hala uyuyamıyorum.
Bu dünyaya
Neden uyuyamıyorum ben?
bana yine hatırlattığınız için
Neyse inşallah uyumaya çalışacağım. Uyurum inşallah. Ne yapayım, yukarıda işte ormanda olduğumuz için yıldızlar var. Yıldızları bir seyredeyim. Onları bir seyrede seyrede uyurum işte.
Hiçbir şey bilmiyorum. İyi misiniz?
Sıkıldım çek. Sıkıldım çek çek çek. Minik yıldızlarla birlikte. Yıldızlarla birlikte. Yıldızlarla birlikte. Yıldızlarla birlikte.
Gider.
Diyor. İyice ben kafayı yedim arkadaşlar. Dura dura yani artık kafayı yemeye başladım. Evet. Ne yapalım, bence kampın en güzel yanı ise korkulu hikayeler anlatmak. Evet, e, bildiğim en saçma ve aklıma gelen ilk e, şey korkutucu hikayeyi söyleyeceğim. <laughs> Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde ve karvıl zaman içinde bir tane küçük bir kız varmış. Bu küçük bir kızın en sevdiği, en güzel bir oyuncağı varmış. Ve bir gün bu oyuncağının e, hareket ettiğini kendisi görerek bir anda korkup e, e, bence bu bir rüya deyip kendine gelmişti. Sonra o, bar, e, o güzel mi güzel oyuncağını e, bir kenara katıp ona bakıvermiş. Ve demiş ki, sen gerçek misin minik bebeğim? E, sen gerçek misin güzel oyuncağım? Eğer gerçeksen bana zarar verme. Lütfen deyip deyip durmuş. Ve onun tam yirmi dört saat, e, yirmi dört saat uyumadan geçirerek Uyumadan geçirerek ona bakıp bakıp durmuş ve bebekte hiçbir hareket olmamış. Sonra çocuk pes edip yatmaya giderken yine bebek ardından hareket etmeye başlamış. Sonra ise olanlar olmuş. Bu sefer bebeği kendi gözleriyle canlı olduğunu görmüş. Ve ondan sonra çocuğu evet ben canlıyım deyip onu o zaman sonu gelmişti. O kız ise ne kadar üzülmüştü. O kadar korkmuştu ki yani bir Chucky bebek gibi. Sonra annesi uyandı. O bebeği eline aldı. Annesi dedi ki kızım saçmalama. Korku filmi bir daha izlemeyeceksin. Beni duydun mu demiş. Tabi onu ya da bir kabus gördün. Bir daha sana korku filmi filan yasak demiş. Anne, anneler tabi bunlara inanmaz bu saçmalığa. Sonra ise e, an, sonra kadın bir gün hikaye kitabını okuyormuş ve hikaye kitabından sıkılıp kahve içmeye, televizyona bakmaya çıkmış. O bebek de hemen televizyonun yanındaymış. Birden ortaya çıkıvermiş. Kadın korkmuş. Ve gerçekten bu gerçek mi? Aman Allah'ım diye bağırıp bağırıp durmuş. Kız ise o zaman evden ayrılıp e, evden ayrılıp annesiyle babası ayrılmış bunların. Babasının yanına gitmiş. Kız o kadar korkmuş ki yani iki gün, üç gün kendine gelememiş. Ve gerçekten o bebek hareket ediyordu. Ve ondan sonra ise bebek e, kadının boğazını tutup onu öldürmeye çalıştı. Tabii kadıncağız da onu yerlere fırlatıp fırlatıp durmuş ama bebek bir türlü de bacağından tırmanıp onu boğmaya çalışmış. Ve o sırada kadının sonu gelmişti. Ve annesiyle baba ay annesi ve kızı on, o zaman sonları gelmişti. Arkadaşlar sizi korkutmak istemedim. Bayağı iyi bir hikaye. Yani ben de tırstım. Birazcık korktum. Bu arada bu hikayeyi salladım. Şimdi salladım. Evet. Ee, bazı iki üç tane şeylerden kaptım. Diğer kalanları salladım işte. O, o sonu gel, e, hikaye olarak bir filmden aldım. Chucky filminden. <laughs> Öyle e, aldım. Öndeki, baştaki falan onlar e, sallamaydı. Arkadaşlar birazcık yatacağım ben. Saat çünkü bakalım saat kaç olmuş. Annem de ışıkları kapattı. Yani artık akşam oldu. Bakalım. Saat on buçuk. Vay be.
Ee, saat on buçuk olduğuna göre ben yatmaya gidiyorum. Yani burada yatacağım aslında, bir yere gitmiyorum. Neyse, iyi geceler arkadaşlar. Sabah görüşürüz. Bay bay. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayın. Görüşürüz.